Merhaba sevgili İkizler Burcu, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Valla bu hafta yani İkizler 3. burcumuzsunuz ve Kılıç Kralı 3 burcu da geldi. Bu hafta Kılıç Krallık bir şey var yani. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu hafta ne oluyor dediğimizde başrahibe kartı geldi. Burada bir kadın işte laptopunu almış, biraz böyle poker face. Bence hani çok daha yüz ifadesi çok belli olmayan, ne hissettiğini anlayamadığımız bir abla var burada. Arkasındaki narlar çok dikkatimi çekiyor. Bolluk, bereketle ilgili. Ay çok dikkatimi çekiyor. Ayağın böyle ucunda bir ay var. Böyle büyük bir ay tabii, ayağının altında bir kısmı, bir kısmı da böyle dizinde falan böyle bir ay var. O dikkatimi çekiyor. Sütunlar dikkatimi çekiyor. Ya sanki bu hafta bir eşikte, yani sütunların oluyor olması bana her zaman eşiği anımsatır bu sütunlar. Bir kapının önünde olmakla ilgili ve bir kapı tabii ki de hani bir farklı bir yere geçiş ya da bir yere geçmeyi beklemekle ilgili olabilir bu kapılar. Bilgisayar falan çıktığı için belki hani sosyal medyayla ilgileniyorsanız bununla ilgili bir şey olabilir. Hani onunla ilgili belki bir şey, yani bir kapı aralanıyor olabilir. Yine bilgisayar olduğu için belki iş güç falan olabilir. Hani bilgisayarla yaptığınız bir şeyler olabilir. Nar falan olduğu için hani bolluk, bereket vesaire biraz iş güçmüş gibi geliyor enerji olarak. Ama böyle kendini çok belli etmeyen, daha sakin olan bir enerji başrahibe kartıyla. Şimdi karşınızdaki şey nedir diye baktığımda kule kartı geliyor. Ve siz de baş rahiple çıkıyorsunuz. Hani olaya karşı tepkiniz baş rahip. Şimdi burada baktığımızda sanki bir iş var burada baş rahibeyle, orada hani çok da ses çıkartılamayan şeyler var. Karşınızdaki şey kule kartıyla çıkıyor. Ve siz de yine baş rahipte yine iki tane o sütun çok dikkatimi çekiyor ve baş rahibin aşırı net bir tavrının oluşu dikkatimi çekiyor. İşte anahtarlar falan olması dikkatimi çekiyor. Hani kapı falan dedik ya. Ve sanki arkadaşlar kule kartıyla böyle aniden karşınıza aniden beliren bir fikir olabilir ikizler. Yani bir anda böyle bir fikir değişikliğine gidebilirsiniz. Aniden bir Bir şey değişebilir belki hayatınızda. Bu aniden değişecek şey nedir karşınızdaki şey? Aniden böyle tak diye böyle geliyor ve sizin de tavrınız değişiyor falan. Budala çıktı. Bayağı büyük arkana kartı geldi arkadaşlar. Bu hafta sizin için önemli bir hafta olabilir. Böyle karşınızdaki şey iç karartıcı bir şey olabilir arkadaşlar. Yani kule kartından öyle bir enerji alıyorum. Biraz iç karartan, kaçıp gitmek istenilen bir yer olabilir. O karşınızdaki bir kişi değil bence, bir yermiş gibi geliyor. Kule falan olduğu için belki bir kurum falan olabilir. Burada bir kule olduğu için. Ve işte yıldırım kulenin en üstüne çakıyor falan. Orada belki üstlerinizden biri sizin canınızı sıkacak bir şeyler söylüyor olabilir. Ve bu da bir anda böyle sizi alevler falan da dikkatimi çekiyor. Ve bir anda abi yeter falan deyip öfkelenebilirsiniz bu şeye. Ne demek falan deyip yükselebilirsiniz belki. Ve işte o tam o yükseldiğiniz anda budala kartıyla yeniden bir başlangıca gidiliyor gibi görünüyor. Zaten hep eşikte bekliyormuşsunuz bu arada ikizler. Yani bence hem başrahipte de, ya başrahipte biraz daha net bir insan görüyoruz ama başrahibe kartında da ya sanki bugüne kadar tepkiniz hep başrahibe kartıyla sessiz, sakin, hani böyle işimdeyiz, gücümüzdeyiz, poker face takıldığınız, çok böyle renginizi belli etmediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Bu bir iş yeri ise eğer ya da ne bileyim nasıl bir dinamiğin içindeyseniz durumunuza göre alın. Orada sanki birçok şey belli edilmiyor ve birçok şey gizleniyor. Ya sanki başrahibe ve başrahip aynı kadınmış gibi geliyor şu an bana. Ya mesela işte başrahibedeki kadın böyle olabildiğince her yerini örtmüş. Ama başrahipteki kadının mesela dövmeleri falan var. Hani onları saklamıyor, açıyor sanki. Ama mesela başrahibede onlar sanki gizleniyor. Başrahipte kadının saçları böyle özgürce, işte ne bileyim biraz kafasında çiçekler falan var ama diğeri daha böyle düz ve sade bir şekli var. Kafasında taktığı tacın falan. Daha böyle diğeri topuklar giyiyor. Daha böyle sıkıcı. Yani düşünsenize yani başrahibe gibi giyindiğinizde ya muhtemelen kurumsal bir firmada çalışmak gibi bir şey. İnsanı böyle içini sıkar. Hani orada sürekli düzenli olarak giyiniyor olmanız, işte hazır ol da bekliyor olmanız. Ne bileyim abi topuklu ayakkabı giymek sıkıcı bir şey yani. Tabii erkek dinleyiciler varsa onlar için de aynı şekilde. Hani onlar için de sürekli takım elbise giyiyor olmak, işte ne bileyim spor ayakkabı değil de daha böyle klasik ayakkabılar tercih ediyor olmak sıkıcı bir şey.
Ya sürekli o halde olmak zorundaymışsınız gibi sanki olduğunuz yerde ve artık hani bu durum basıyormuş gibi bu hafta size ve siz de başrahip kartıyla ya abi tamam ben kararımı verdim. Ben artık eşikte beklemeyeceğim. Çünkü eşikte bekleniyormuş gibi. Hem eşikte beklemeyi şunun için söylüyorum. Bir sütun siyah, bir sütun beyaz mesela başrahibede. Ama başrahip kartında iki sütun da aynı renk. Yani artık bir karar veriliyor, bir tarafa geçiliyormuş gibi. Ve siz de bu hafta bir karar veriyor ve bir eşikten geçiyor gibi görünüyorsunuz. Ve bu eşikten geçtikten sonra mesela başrahibin işte o kadının kırmızı renk giymesi, işte eteğinin uçlarının farklı şekillerde kesik olması ya daha böyle salaş giyinmiş o kadın, daha özgür bir ruhu var sanki bu kadının. Daha böyle özgür hissedeceğiniz bir tarafa geçecek olabilirsiniz. İçsel olarak da baktığımızda hani nasıl hissedeceksiniz bu durum karşısında içsel olarak? Şeytan kartı çıkacak. Ya belki biraz o yerden çekip gidiyor olmak sizi bir tedirgin edecek olabilir ama yani bunu da yapmak durumundaymışsınız gibi biraz böyle dünyevi düşünmekle ilgili sanki bu. Şey de diyebilirsiniz belki, burada ateşler çok dikkatimi çekiyor. Acaba hani bir anlık öfkeyle mi yaptım? Acaba doğru bir karar mı veriyorum? Ya sanki içsel olarak böyle biraz sıkışacakmışsınız gibi. Doğru bir şey mi yaptım? Doğru mu yapıyorum? Doğru mu yapacağım? Ben ne yapıyorum? Falan gibi böyle sanki düşünülebilirmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Aslında burada tam olarak ne oluyor dediğimizde de Kılıç Kralı kartı çıkıyor. Burada artık bir konuda netleşiyor görünüyorsunuz ve o netleştiğiniz konuda da eyleme geçiyor görünüyorsunuz. Hani burada ne oluyor dediğimizde. Ama içsel olarak böyle bir şeytan kartıyla gitgeller yaşayabilirsiniz. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım falan diye böyle. Biraz daha açalım. Yani sonrasında hani bu kararı verdikten sonra ne hissedecek ikizler? Kart seçiyorum. Değnek yedilisi. Bu kararı verdikten sonra biraz böyle savunmada hissedeceksiniz kendinizi. Böyle hep böyle dikkat etmeniz gerekiyormuş gibi hissedeceksiniz diğerlerine karşı. Peki bu kararı vermezseniz nasıl hissedeceksiniz? Son içine bir kart seçelim. İki kart geldi. Tılsım sekizlisi ve değnek kralı kartı geldi. Yani onu o şekilde vermezseniz o kararı Kapıdan geçmezseniz de sürekli hani bir çalışma haliniz olacak anladığım kadarıyla. Tılsım sekizlisi gece gündüz çalışmakla ilgili bir kartmış gibi geliyor bana. Ve bir değnek kralı var burada. Yani burada mesela bir kadın var. Ama işte kadın gibi değil de daha çok erkek gibi görünüyor. Belki de çünkü hani baş rahiple siz biraz daha orada özgür bir karakter olmayı falan planlıyordunuz ya. Ama şu anda bir kadın gibi işte görünüyorsunuz. Artık hani o kadınsılıktan çıkıp baş rahibe gibi görünüyorsunuz şu anda. Belki de hani o baş rahibe modundan çıkıp değnek kralıyla hani orada biraz daha değnek kralı bana şey gibi gelir. Ve biraz daha belki konuştuğunuz, artık sözünüzü sakınmadığınız bir yere doğru gidebilirsiniz. Çok tatlı bir enerji almadım değnek kralından da. Sözünüzü sakınmadığınız bir yere doğru gidebilirmişsiniz gibi. Ve hani siz böyle sürekli yani orada yapılan şeyler sizi sinirlendiriyor görünüyor. Yani bu bir aile dinamiği de olabilir arkadaşlar. Hani orada sinirleniyor görünüyorsunuz. Ve sinirlendikçe orada hep aynı yerde kalıyorsunuz. Eğer mesela bu kurumsal bir işse yani bir level atlamanız gerekiyorsa eğer çok fazla sinirlenmemeniz ve öfkelenmemeniz gerekiyor. İşte biraz daha minnoş falan takılmanız gerekiyor ama aynı zamanda etrafı falan da kolluyor olmanız gerekiyor yükselebilmeniz için falan filan biliyorsunuzdur. Ama sanki sizin tavırlarınız sizi hep aynı yerde tutacakmış gibi tılsım sekizlisi. Yani siz hep çalışıyor olacaksınız ve level atlayamıyor olacaksınız. Çünkü öfke kontrolü sağlamakta zorlanılabilirmiş gibi görünüyor. Ya zaten öfke kontrolü sağlayamadığınız için de bu hafta artık ben çekip gitmek istiyorum noktasında bir karar kılınıyor. Ve tavsiye olarak ne yapmalı ikizler bakalım. Adalet kartı geldi. Ya bence öncelikle biraz düşünseniz iyi olur. Hani öfkeyle vereceğiniz bir karar olmamalı ikizler burada öncelikle. Yani bu kararı gerçekten öfkeyle mi alıyorum diye düşünülmesinde fayda var. Sonrasında ben buna denk miyim? Yani gerçekten ben bu işi yapmak istiyor muyum? Burada kalmak istiyor muyum? Burası bana nasıl geliyor? Ben ilerleyen süreçte burayla ne yaparım? Nasıl olur? Bana nasıl denk mi yani? Ben neyim burada? Hani benden aldığı ve götürdüğü şeyleri böyle bir tartmakta fayda olabilir. Ne yapmamalıyım? Malı ikizler. Tılsım onlusu kartı. Yani Tılsım onlusunu biraz daha açar mısın diye bir kart çektim. Denge kartı geldi <laughs> gerçekten. Of falan şu an. Denge ile adalet kartı çok aynıymış gibi geliyor ama arasında bayağı fark var. Dengede ölçülü olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ölçülü olmamanız gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü ne yapılmamalı dediğimizde ölçülü olunmamalı olarak görünüyor. Ölçülü olmamanızda fayda var. Yani şey diyor, yani mesela burada adalet dediğimizde mesela yani işte her şey daha apaçık bir şekilde ortada sanki adalette. Ama ölçülülükte ya ona biraz şöyle vereyim. Ya mesela ölçülülük bana şu an şey gibi geliyor. Ne bileyim, iki çocuk düşünün. Bir tane çocuk biraz daha iştahlı, diğer çocuk daha az iştahlı. Ve bu çocuklar iki boy tabak olsun diyelim. Biri küçük porsiyon, diğeri büyük porsiyon. Ve elinizde sadece bir küçük porsiyon, bir de büyük porsiyon tabak var. Tamam mı? Adaletli olduğunuzda ikisine de eşit dağıtmanız gerekiyor. Yani o çocuk yesin ya da yemesin. Onun hakkı kadarını, ötekinin de hakkı kadarını vermek gerekiyor. Ama ölçülülükten aldığım, tabii ki ölçülülük demek bu demek değil. Ama ölçülülük kartına baktığımda anladığım şey şu. O yüzden söyleyeceğim. Şöyle öyle bir enerji hissediyorum. Ya sanki büyük porsiyonu biraz daha iştahlı olan çocuğa veriyor ölçülü. Ölçülülük kartından aldım. Küçük porsiyonu da daha az iştahlı olan çocuğa vermek gibi sanki. Böyle değil de yani gerçekten ikisine de böyle hakkını vermek. Yani o çocuk da bir ya aynı olmalı ikisinin de. Yani o çocuk o çocuğa yarım kilo kiraz düşüyorsa diğer çocuğa da yarım kilo kiraz düşmeli gibi. Ne bileyim, o çocuk 3 tane köfte yiyecekse diğer çocuk da 3 köfte yemeli. Hani diğer çocuk iştahlı, yani mesela diğer çocuk diyelim az iştahlı olan çocuk bir köfteyle doyuyor diyelim. Diğer çocuğa bir sürü köfte verilmemeli gibi. O yüzden hani ölçülü değil de daha çok böyle hakkını vererek test etmeli ve orada biraz hani yükseliniyormuş gibi görünüyor. O yükselmeyi yaşamamakta fayda olabilir. Hani biraz daha sakin bir yerden bakıp aynı zamanda netleşilmeli diyor. Zaten Kılıç Kralı falan da çıktığı için Bu hafta bir şekilde netleşirsiniz zaten sevgili ikizler. Açılımınız bayağı uzun sürdü. <laughs> Çünkü ben anlatması da karışık ve karmaşıktı. Bir sürü zaten şey çıktı yani büyük arkana kartları çıktığı için sıkıntı yani. Büyük arkana dedim mi orada akan sular duruyor. Olaylar, durumlar büyük oluyor. Zaten şimdi birçok şey İkizler Burcu'nda olduğu için bu yüzden sizin için de sizin hayatınızda da önemli şeyler oluyor olabilir tabii ki de. Evet, açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. Bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar YouTube'a hype özelliği geldi. Daha fazla insana videomun ulaşmasını isterseniz eğer beni hype'larsanız çok memnun olurum. O da yorumlar kısmında yer alıyor hype'la özelliği. Bir de abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bence çok yoğun bir enerji bu arada. <laughs> Hala dinliyorsanız gerçekten kafam çatladı ve bir duracağım yani şu an. Şu an duracağım. <laughs> Bir süre çekmeyeceğim video. Hoşça kalın ikizler.